Selam herkese. Çok hızlı bir açılış yapmak istedim. Biz şimdi hızlıca evden çıkıyoruz. Aleyna ve nişanlısıyla görüşeceğiz. Arkadaşlarım evleniyor. Teker teker evleniyorlar. Neyse oralarda görüşürüz mutlaka zaten. Konuşuruz, muhabbet ederiz. Ben hemen böyle çıkmadan bir video burada açmak istedim. Öyleyse görüşürüz.
Şurada saklıyorum ya.
Evet, biz buluştuk. <laughs> Para saklıyor.
Yok yok.
Biz buluştuk. Şimdi böyle biraz evlilik yaşıtı bir çiftimiz. <laughs> Evleniyorlar. Ve biraz muhabbet edeceğiz. Sizi de dahil ediyorum bu muhabbete. Nereye koyayım kamerayı? <laughs> Ozan çok dertli. Nereye koyayım? <laughs> Balayı rotası çiziyor. Zaten Aleyna'yı zaten tanıyorsunuz. Ozan da Aleyna'nın eşi olacak artık. Ay eş ya. Nasıl bir şey artık sevgili değil.
Evet, eş.
Ben bunu nereye koyabilirim? Şöyle koyayım mı? Siz gözüküyor musunuz? Ben göremiyorum. İkiniz de gözüküyor.
Sen de gel bu tarafa.
Ben de oraya ama bir de burada kanka, ben şuraya geçeyim.
Gel. Evet.
Baksana şöyle ben not aldım telefonumun <laughs> arkasında.
Ha, gezmek istiyorsun.
Sence?
Kanka şimdi
Müge, sence gezmek istiyor mu?
Balayında. <laughs> Balayında gezmek istiyor.
ama
Evet, dinliyoruz. Sendeyiz.
yurt dışı olmuyor.
<laughs>
Yurt dışı olmuyor.
Çünkü pandemiden dolayı risk
Sıkıntılar var.
Aynen.
edemeyiz.
Aynen doğru.
Kıbrıs'a bile gitsen 50 kere şu burnuna sokuyorlar ya PCR testi.
Tahmini de alayım. Aa, yapıyorlar mı?
Tabii ki girişinde yapıyorsun.
Ay biz de Kıbrıs'a gitmeyi düşünüyorduk. O zaman iptal ediliyorum ben. O testi bir daha yaptırmak asla istemem.
Girişin... Evet. Ben ağladım eve gidene kadar <laughs> hastaneden çıkınca.
Teste kadar girdik.
Bir de giderken yaptırıyorsun.
<laughs>
Ondan sonra bir de çıkışından 72 saat önce yaptırıyorsun.
Yaptırıyorsun, sonucu çıkıyor, çıkıyorsun falan. Teferruat.
Gidersek zaten 4 gün falan kalacağız.
Oraları geçelim.
O
Biz artık
Ay ben de size diyecektim Kıbrıs Nuh'un gemisi çok güzel diyecektim tam.
yüzden orası orası olmaz.
Demiyorum o zaman.
Baktım.
uzun bir teferruattan sonra yurt içine karar verdik.
Ha, verdiniz.
Yurt içi ama güzel.
Şimdi bir liste yapmış.
Ama tabii ki de evin daha eşyaları alınmadan <laughs>
<laughs>
2 Ekim'de düğünümüz var. Sadece düğün tarihini almışız. 2 Ekim'de düğünümüz var. 3 Ekim'de Alaçatı'ya gidiyormuşuz.
Oh hemen bir gün dinlenme yok.
Evet, 3 gidiyormuşuz.
Bak 3 Ekim sabaha çıkıyoruz. Alaçatı'ya gidiyoruz. Pop Otel'de ya da Kurabiye Otel'de kalıyoruz.
Kurabiye.
Orada Mono Beach'e gidiyoruz.
Ben şunu birazcık yaklaştırayım, sesin gitmeyebilir. Müzik de var ya.
Mono Beach'e gidiyoruz.
Hiç çıkmıyorsun sen. Gel.
Şu kadarcık bebeği görseler, sesimi bile duysalar yeter.
Öyle mi?
Sıkışmayın ya. Sıkıntı olmaz.
Gel gel. Mono Beach'e gidiyoruz. Orada denize menize giriyoruz işte. Orayı görüyoruz bir.
Ha, kaç gün kalıyorsunuz buralarda?
Patron biliyor, ben bilmiyorum.
Dur bir dakika anlatıyorum.
<laughs> Patron biliyor.
Ben tarih tarih vereceğim. Sonra o günün akşamında Cahide Alaçatı'ya gidiyoruz.
Ay oraya ben de çok beğeniyorum.
Ya da aramızda kalsına gidiyoruz.
Çok güzel Cahide'ye gidin.
Sonra 4 Ekim sabah kalkıyoruz.
Yani gördüm.
Çeşme Bazlama'da kahvaltı yapıyoruz. Çıkıyoruz. Bodrum'a gidiyoruz. Orada bu Ruby'de yemek <laughs> yiyoruz.
Yaz mekanların ismine kadar yazılmış. <laughs>
Günler, saatler. Şurayı atladın.
Saatler bile var.
Bodrum sabah 10.20'de Bodrum'da oluyormuşuz.
Ruby işte.
10.20'de oluyorsun.
Hayır 10.20 değil.
10.20'de.
Yo, aynen, hayır, öğlen çıkıyoruz Alaçatı'dan. Ruby'ye gidiyoruz Bodrum'da.
Hı hı.
Yemek yiyoruz.
Hı hı.
Hemen oradan çıkıp Fethiye'de villa tutacağız.
Akşam yemeği süremiz 1,5 saat diye not düşmüş. 1,5 saat.
1,5 saat iyi mi kalkıyorsun?
<laughs> 1,5 saatte onun da notunu düşmüş.
<laughs>
1,5 saat hakkımız var. Ondan sonra çıkıyoruz.
1,5 saat oturalım.
Uzarsa orada kalırız.
<laughs>
Ertesi gün yani sabahında Fethiye'ye gidiyoruz. Orada 4-7 Ekim arası kalıyoruz.
Kanka yorucu olmaz mı? Oradan oraya, oradan oraya,
Yok yok, olmaz.
Kesinlikle hayır.
oradan olmaz mı?
<laughs>
Olmaz.
Hani böyle insanlar şey ister balayında bir yere gideyim, bu düğün yorgunumu bir atayım, değil mi?
Yok yok, ben istemem.
Öyle değil mi?
İnsanlar
<laughs> Neyse o zaman da.
Bak işte o sıra
böyle ister ama eşleri izin vermez.
4 Ekim'le 7 Ekim arası Fethiye'de dinleneceğiz işte. Sonra çıkacağız oradan.
Allah razı olsun.
<laughs>
<laughs> Allah razı olsun.
Birkaç gün dinleniyorsunuz bir de.
2 gün dinlenme hakkım var.
<laughs>
Oradan çıkacağız. İstanbul'a uçacağız. Sonra İstanbul'dan hemen Trabzon'a uçacağız. Trabzon'da da 3 gün kalacağız.
Oo, Trabzon'da ne yapıyorsunuz?
Karadeniz turu yapacağız düşün.
3 günde Karadeniz turu.
Niye hepsini balayına sıkıştırdınız? Seneye falan.
Seneye ne olacağı belli değil çünkü. <laughs>
<laughs> Seneye yurt dışı.
Daha çok mantıklı.
Seneye yurt dışı.
Balayında her şeyi yapıyorsunuz. <laughs> Sonra seneye boş ver.
<laughs>
<laughs> Evde de olur.
Ondan sonra başka hiçbir şey yapmıyoruz.
Aşkım. Anneciğim ben burada oturuyorum. Ben burada oturuyorum aşkım. Anne sen oturmak ister misin oraya? Olur tamam.
Şimdi ben bunu kaybetmeden koyayım da şuraya.
Onu da telefonun arkasına saklıyoruz.
Evet, evlilik çiftimi yakaladım buraya şimdi. Onlara sorular soracağım. <laughs> Nasıl gidiyor? Hazırlıklar nasıl gidiyor?
Ama bizim tıkır tıkır gidiyor her şey.
Siz konuşun belki <laughs> biraz buraya takılın.
Ben de
Nereye aşkım? Hadi gel bak bununla oynayalım gel. Ben burada Mila'yla. Evet hav hav, burada hav havlar var. Tamam korkma aşkım gel. Hadi gel bak şimdi biz burada, ben Mila'ya burada bir oyun alanı ayarlayayım. Sonra çiftimin yanına gelip konuşacağım inşallah.
bunu kullanmayı bilmediğim için böyle.
Anneciğim hadi gel. Evet kankacığım şu an kazabilir misin?
Telefondan rahat oluyorum.
Mila biraz kazılarına devam etsin. Mila kameraya konuşmayı çok seviyor değil mi?
Gel Mila.
Siz nasıl yaptınız balayınızı bize yorumlara bırakın değil mi? Ozan okur bence onları. Neler yapmışlar? <laughs>
Aynen öyle. Siz eminim dinlenmişsinizdir.
Böyle gezen var mı? Ya ben de gezmek istemiştim. Böyle bir fikir sunmuştum ama sonradan dedim ki düğün yorgunluğu olacak ki iyi ki de gezmemişim dedim. Tabii ki de kankacığım sen bilirsin. <laughs> Sen bilirsin tabii ki de. Çünkü düğünden çıkınca gerçekten yoruluyorsun bayağı bir. Hani böyle düğün üstü şey oluyor ya.
Kanka zaten 2 gün yorulacağız tatilde.
Çeyizdir, şudur budur.
Fethiye'de 4 gün kalacağız. Orada bir dinleneceğiz.
Ha, orada dinlenme şeyiniz var 4 gün aynen.
Dinleneceğiz aşkım.
<laughs> Dinlenecekmişiz.
<laughs> Şeyler. Evet orada salıncak var. Orada salıncak var değil mi? Hadi bir konuş bakalım kameraya görsünler. Şey gibi oldu. Konuş çocuğum. <laughs> Konuş bakalım çocuğum. Konuşmak istersen tabii ki konuş, istemezsen konuşma.
Merhaba.
Ay.
<laughs>
Merhaba arkadaşlarım.
Bugün her şeyden utanası var onun.
Evet ya gerçekten kameradan bile utanıyor. Kameradan hiç utanmazdın aşkım sen. Buraya bir tane.
Havhav nerede havhav? Havhav nerede? Burada havhavlar vardı. Burası çok güzel bir yer bu arada. Biz size şöyle bir gösterelim burayı da. Çocuklarla gelebileceğiniz gayet güzel ve çok büyük bir yer. Evlenecek çiftimiz. <laughs> Bir teyze daha evleniyor. Sonra Mila'ya arkadaş inşallah. <laughs> Ben arkadaş isterim kendime de Mila. Seni çekiyorum Mila.
Baba.
Pis mi oldu elin? Burası pis mi oldu anneciğim? Sen burada
Daha bak.
topraklarla oynadın mı burada? Ne oynadın?
Bu.
Buraya kim? Abi nereye oturmuş?
Anne.
Anne buraya oturdu.
Anne oraya oturmuş.
Ayla.
Hala değil aşkım, teyziş.
Abi buraya.
Hala diyor Aleyna'ya ısrarla.
Teyze de buraya.
<laughs> Evet teyziş oturdu.
Teyze. Teyze işte oturdu.
Anne.
Anne de oturdu.
Evet anne buraya oturdu.
Mila oturdu mu?
Mila oturmadı.
Mila oturmadı.
Baba.
Oraya mı oturacak Mila?
Mila'nın... Evet.
Mila'nın yeri orası mı?
Mila'nın yeri.
No.
Nerede Mia?
Nerede Mila? Bak karşıda.
Çocuklara böyle yerler çok iyi oluyor ya.
Kesinlikle.
Benim dayımlar da gezdi mesela.
Baksanıza.
Tüm Ege'yi gezdi neredeyse. Hiç de yorulmadılar.
<laughs> Balayında mı gezdiler kanka?
Evet.
Takıldı oraya.
<laughs> Gez gez.
<laughs> Yorulmadılar.
Yorulmadılar. Ya şey diye hani böyle düğün üstü insan böyle bir her şeyi arkada bırakmak istiyor ya.
Hayır ama bizim takvimimize göre her hazırlığımız erken bitecek.
Ha erken bitecekse tamam. O zaman.
Mesela eşyaları son dakikaya bırakmadık.
O zaman dinlenmeye vaktiniz olacak yani. Allah'tan şey yok sizde şimdi.
Etmiyoruz. <laughs>
Pandemiden dolayı öpmüyorlar ya. Ay yapış yapış insanlar iğrenç oluyor ya.
Aynen, öpme konusunda çok haklısın. Pandemi bunu bence güzel kısıtladı. Yani pandeminin artılarından biri diyebiliriz yani.
Evet değil mi? Güzel. En güzel şey. Tek güzel şey olabilir.
Valla Ceroş'ta
Hadi bay bay yap. Bay bay yap. Yine açarız birazdan. Bay bay.
hepsini. Bileziklerini.
Mila seni kim sallıyor?
<laughs> Enişteyle teyziş mi sallıyor aşkım seni?
Hoppala.
Mila bugün enişte ve teyzişiyle bayağı bir eğlendi. Böyle belirli bir süre sonra alışsa da. <laughs>
Aynen gerçekten.
Gecenin günün sonunda başarıya kavuştuk.
Değil mi? Günün sonunda alışsa da. Salıncak şeyi zaten salıncağı çok seviyor.
Olayla alakalı
<laughs> Mila hadi bay bay yapar mısın buraya?
Bye bye.
<laughs> Evet, artık bu güzel yere veda ediyoruz. Ve yavaştan gidiyoruz. Mila hala sallanıyor ve tabii ki gitmek istemiyor. Efendim anneciğim. Evet bu anneciğim, bak kamera.
Bir salıncak, bir kamera.
İkisini de çok seviyorsun değil mi Mila? Evlenmek üzere olan çiftimizle daha bence muhabbetler ederiz. <laughs> Siz de isterseniz yorumlara bırakabilirsiniz. Ben gözüküyor muyum acaba? Ben güneşten hiçbir şey görmüyorum şu an. Ve size hoşça kal diyoruz. Bu videoyu artık burada sonlandırıyoruz. Hoşça kalın. Mila sen de bay bay yapmak ister misin aşkım? Seni gösterebilir miyim bilmiyorum ama.